Canım İstanbul İstanbul Ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar İçimde tüten bir şey hava renk eda iklim O benim zaman mekan aşıp geçmiş sevgilim Çiçeği altın yıldız suyu telli pulludur Ay ve güneş ezelden iki İstanbulludur Denizle toprak Yalnız onda ermiş risale Ve kavuşmuş rüyalar onda onda misale İstanbul benim canım Vatanım da vatanım İstanbul İstanbul Tarihin gözleri var surlarda delik delik Servi endamlı servi ahirete perdelik Bulut da şaha kalkmış. Fatih'ten kalma kırat Fırlantadan kubbeler Belki bir milyar kırat Şehadet parmağıdır Göğe doğru minare Her nakışta o mana Öleceğiz ne çare Hayattan canlı ölüm Günahtan baskın rahmet Ve yolu tepinirken Ağlar karaca ahmet O manayı Bu da bun İlle İstanbul İstanbul, İstanbul. Boğaz gümüş bir mandal kaynatır serinliği. Çamlıca da yerledir göklerin derinliği. Oynak sular yalının alt katına misafir. Yeni dünyadan mazlum resimde eski sefir. Her akşam camlarından yangın çıkar Üsküdar. Perili ahşap konar koca bir şehir kadar. Bir ses bilemem, tambur gibi, ut gibi, cumbalı odalarda inletir katibimi. Kadını keskin bıçak, taze kan gibi sıcak. İstanbul, İstanbul. Yedi tepe üstünde zaman bir gergef işler. Yedi renk yedi sesten sayısız şiirler. Eyüp öksüz Kadıköy süslü moda kurumlu Adada rüzgar uçan eteklerden sorumlu Her şapak isarlarda oklar çıkar yayından Hala çığlıklar gelir topkapı sayında Ana gibi yarılmaz İstanbul gibi diyar Güleni şöyle dursun ağlayana bahtiyar gecesi sümbül kokan, Türkçesi pürbül kokan. İstanbul, İstanbul.